Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Harput'u gezmek isteyen Kur'an kursu öğrencilerinin isteğini geri çevirmedi. Mesudiye Camii'nin cuma namazı ardından Mesudiye Camii'de cuma namazını eda eden öğrenciler Elazığ Belediyesi'ne ait kakkobüse alınarak müzikler eşliğinde Harput turu yaptı. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, geçtiğimiz hafta Olgunlar Mahallesi'nde bulunan Mesudiye Camii'nde yaz Kur'an kursunda eğitim gören öğrencileri ziyaret etmişti. Gerçekleştirdiği ziyaret esnasında öğrenciler Başkan Şerifoğulları'na Evliyalar Diyarı Harput'u gezmek istediklerini söylemişlerdi. Kur'an kursu öğrencilerinin isteğini geri çevirmeyen Başkan Şerifoğulları gençlere verdiği bu sözü tuttu. Mesudiye Camii'nde cuma namazını eda eden öğrenciler Elazığ Belediyesi'ne ait kakkobüse alınarak müzikler eşliğinde Harput turu yaptı.
Buradan belediye başkanımıza Şahin Şerifoğlu'na teşekkür ediyorum. Bizi bu tur otobüsüyle Harput'a getirdiği için.
İlk olarak Balakgazi Parkı ve Cam Seyir Terası'nı gezen öğrenciler ardından Harput Kalesi'ni gezerek kalenin tarihiyle ilgili bilgi aldı.
Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ederiz. Mesudiye öğrencileriyiz biz. Teşekkür ederiz. O günlerde geldi Şahin Şerifoğulları. Bize bir isteğimiz bulundu. Tur otobüsten şu an öğle namazından sonra, cuma namazından sonra getirdi bizi. Şu an mutluyuz. Teşekkür ederiz Şahin Şerifoğulları.
Son olarak sekiz yüz altmış dört yıl önce yaptırılan ve minaresinin eğik olmasıyla bilinen Harput Ulu Camii'yi ziyaret eden öğrencilere daha sonra çeşitli ikramlarda bulunuldu. Oldukça eğlenceli vakit geçirdikleri gözlemlenen öğrenciler, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Geçen gün şey Şahin Şerifoğulları bize geldi. Bir isteğiniz oldu mu, olur mu dedi. Ondan sonra biz de dedik ki Harput'a gitme dileği dedik. Ondan sonra o da sözünü tuttu. Teşekkür ediyoruz. Çok sevi- çok seviyoruz.
Düzenlenen Harput gezisinde öğrencilerin keyif dolu vakit geçirdiğini ifade eden Beyzade Camii Müezzini Özkan Aslaner de Başkan Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları sağ olsunlar, öğrencilere bir jest yapalım dedi. Mesudiye Yaz Kur'an Kursu erkek öğrencilerini bugün Cuma günü saat birde toplayıp Harput gezisi düzenledik. Harput, Harput'ta Ulu Cami, cam teras, kaleyi gezdikten sonra şu anda öğrencilerimizle birlikte Elazığ Belediyesi'ne ait Arasta lokantasına geldik. İnşallah öğrencilerimizle de burada bir yemek yedikten sonra güzel bir şekilde tekrar evlerimize geri döneceğiz. Buradan belediye başkanımıza ve belediyeye teşekkür ediyorum.